1908'lerde nörobilimci Benjamin Libet, özgür irade hakkında anladıklarımızın temellerini sarsan bir çalışma yürüttü. Libet, biz bilinçli olarak farkında olmadan önce zihnimizin bir harekete hazırlanıp hazırlanmadığını öğrenmek istedi. Ve bu yüzden ekibiyle bir deney yaptı. Araştırmaya katılanlardan içlerinden geldiği zaman bileklerini bükmeleri istendi. Bunu yaparken Libet kafalarına yerleştirilen elektrotlar aracılığıyla EEG'lerini yani beyin aktivitelerini izledi ve insanlar ellerini hareket ettirmeye karar vermeden önce bir aktivite buldu. Başka bir deyişle beyin, kişi bunu yapmaya karar vermeden çok önce süreci başlatmıştı. Bir grafik üzerinde zaman ve beyin aktivitesini çizip hazır bulunuşluk potansiyelini gösterirsek ve hareket 0. saniyede başlıyor dersek katılımcılar kararlarının 150 milisaniye önce farkında olduklarını bildirdiler. Ancak beyin aslında hareketten 500 milisaniye önce harekete geçmeye başlamıştı. Dünyanın dört bir yanından psikolog ve filozofların Libet'in araştırmasını tartışması ve merak etmesi uzun sürmedi. Eğer beynimiz biz bilinçli olarak farkında olmadan bir kararı başlatıyorsa o zaman kararlarımız gerçekten ne kadar özgür olabilir? O zamandan beri de bilim insanları Libet'in bulgularını tekrarlamaya çalışmış ve farklı sonuçlara ulaşmışlar. Libet'in kendisi deneyini kararlarımızın önceden belirlendiğine dair bir kanıt olarak yorumlamamış. Aksine şöyle demiş. Düğmeye basma eğilimi 500 milisaniye boyunca oluşuyor olabilir. Ancak bilinçli zihin son anda herhangi bir eylemi reddetme hakkına sahiptir. Siz ne düşünüyorsunuz? Eğer beynimiz biz bilinçli olarak farkında olmadan önce bir karar verme sürecini başlatıyorsa kontrol gerçekten ne kadar bizde olabilir? Ve eğer bizde değilse bu durum eylemlerimiz için kişisel sorumluluk anlayışımızı nasıl etkiler sizce?